Bu videomda sizlere her zaman görmek istediğim ama hiçbir zaman gerçeğini göremediğim, dünyanın çoğu yerinden gözlemlenemeyen bir olaydan, kutup ışıklarından bahsedeceğim. Göz alıcı renklerin dans etmesiyle oluşan bu olay neden oluşuyor? Kaç farklı şekilde oluşuyor ve dünya dışında başka nerelerde oluşuyor? Bunlardan bahsedip videomu sonlandıracağım. Hadi başlayalım. Genellikle kutuplara yakın bölgelerde geceleri gökyüzünde görülen mavi, yeşil, kırmızı ışıklara aurora veya kutup ışıkları denir. Bu ışıklar yılın her döneminde oluşur ama en belirgin ve etkileyici ışıklar bahar geceleri kent ışıklarından uzak noktalarda görülür. Bu ışıkları gözlemlemek içinse her yıl bahar aylarında bu bölgeler ziyaretçi akımına uğrarlar. Peki insanların bu kadar çok hoşuna giden bu görsel şölen nasıl oluşuyor? Öncelikle auroranın oluşmasını sağlayan temel etken güneştir. Güneş bize ısı ve ışık yayarak yarar sağladığı gibi zararlı ışınlar ve radyasyon da yaymaktadır. Bizlerse bu zararlı ışınlardan dünyanın etrafındaki manyetik alan sayesinde korunuruz. Kutup ışıklarının oluşmasındaysa bu manyetik alanın doğrudan etkisi var. Güneşte sürekli olarak patlamalar gerçekleşir ve bu patlamalar güneşten uzaya doğru büyük kütlelerde plazma fırlatılmasına sebep olur. Bu patlamaların sebep olduğu güneş rüzgarlarıyla birlikte patlamanın etkisiyle açığa çıkan tanecikler, yani serbest haldeki elektron ve protonlar güneşin dönmesiyle birlikte dünyaya doğru savrulurlar. Çoğu parçacık dünyanın manyetik alanı tarafından saptırılsa da yüklü parçacıkların bazıları atmosferimize girebilir. Sonrasında atmosferde bulunan gazlarla çarpışırlar ve ortaya çıkan enerjilerini ışık yoluyla dışarıya atarak bizlere harika bir gösteri sunarlar. Yani bu muhteşem ışık gösterileri güneşten gelen yüklü taneciklerin dünyanın atmosferindeki oksijen ve azot gazlarıyla çarpışması sonucunda oluşur. Peki bu ışık demetleri neden sadece kuzey ve güney kutup bölgelerinde oluşuyor diye soracak olursak da aslında auroralar yeryüzünün tamamında oluşabilir ancak kutuplarda daha belirgin olmasının sebebi buradaki yüksek manyetik alan ve daha uzun süren karanlıktır. Yani manyetik alan sayesinde atmosfere girebilen plazma tanecikleri kutup bölgelerinde birikir ve çarpışırlar. Bu çarpışmalardan milyarlarca sayıda olduğu zaman da yayılan fotonlar gece gökyüzünde görünür hale gelerek kutup ışıklarını oluştururlar. Kutup ışıkları çok farklı biçimlerde görünse de genel olarak ark şekilli, şerit şekilli ve sütun şekilli olarak karşımıza çıkar. Ark şekilli olanlar kuzeydoğudan kuzeybatıya uzanan bir gök kuşağını andırırlar. Genellikle auroral aktivitenin sakin ve daha yoğun olduğu durumlarda ortaya çıkarlar. Şerit ve sütun şekilli auroralarsa şekillerinden dolayı bu şekilde adlandırılmış ve ark şekilli auroralara göre çok daha hareketli ve aktif ışımalardır. Bir de bu ışıklar sadece dünyamıza özgü ışıklar değillerdir. Manyetik alana sahip tüm gezegenlerde görülebilirler. Mesela Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün güçlü manyetik alana sahip oldukları için auroraları da vardır. Fakat diğer gezegenlerdeki ışıkların renkleri ve şekilleri dünyadakinden farklıdır. Çünkü atmosferlerinde bulunan gazlar farklıdır. Kutup ışıkları çok eski zamanlardan beri insanlığın ilgisini çekmiş doğal bir olgu. Kutup bölgelerine yakın yerlerde yaşayanların ve kutup ışıklarını görme imkanı bulanların bu harika doğa olayı için ürettiği birçok inanış var. Henüz bilimsel açıklamasının yapılmadığı zamanlardan kalma bu inanışlardan bazıları şu şekilde. Mesela Avustralya yerlileri bu ışıkların tanrıların gökteki dansı olduğuna inanıyormuş. Kuzey Amerika'daki insanlarsa bu ışıkların cennete gidecek ruhlara rehberlik eden tanrıların meşaleleri olduğuna inanıyorlarmış. Avrupa'daysa kralı ve ülkesi için can veren savaşçılara ödül olarak göklerde sonsuza kadar savaşma gücü bağışlandığına inanılıyormuş. Bazı kuzey kutup bölgelerinde ise eskiden orada ölen insanların ruhlarının gökyüzüne çıktığına ve kutup ışıkları göründüğünde çocuklar ellerini sallarsa gökyüzündeki ruhların onları da yanlarına alacağına inanıyorlarmış. Tabii videonun başlarında bu olayın bilimsel olarak nasıl gerçekleştiğini anlattım. Yani bu inanışların herhangi bir gerçeklik payı yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.